Olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki başkanım, Sayın Özgür Özel'in Kur'an kursu öğrencileriyle ilgili basın açıklaması vardı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani çok talihsiz bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Yani e, Kur'an kursları bu coğrafyada, bu Anadolu'da bin yıla yakın süreden beri var ola gelen, herkesin çocuğunu çok küçük yaşlarda hem e, dini tekamülünü sağlasın, yani dini eğitimini e, yerine getirsin diye bir düşünceyle Diyanet'in uhdesinde olan Kur'an kurslarına gönderdiği bir vakıadır. Dolayısıyla bunu bir geriye gitmek, çağ dışılık olarak görmek çok çok talihsiz bir ifadedir. Ama ben tabii Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarımızın Özgür Özel gibi düşündüğünü zannetmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde oldukça fazla sayıda dindar, mütedeyyin insanlar olduğunu ve bunların önemli bir kısmının da yine çocuklarını küçük yaşlarda Kur'an kursuna gönderdiğini biliyorum.
Peki başkanım, yılbaşı gecesi yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii yılbaşı gecesinde e, ana tüketim kalemleriyle alakalı e, ciddi fiyat artışlarının olduğunu gördük. Bir gecede bir anda bazı kalemlerde yüzde yüzü bulan artışlar söz konusu olmuştur. E, dolayısıyla e, hem asgari ücrete yapılan zam oranıyla hem de geçtiğimiz günlerde emeklilere yapılan zam oranlarıyla bu oranların karşılaştırılması halinde şöyle bir fotoğraf ortaya çıkmaktadır. Yani siyasi iktidarın özellikle büyütmekle övündüğü e, Türkiye'deki mevcut ekonomik portre bir anda, yani yirmi yıllık bu noktadaki kazanımlar bir anda bir gecede çöpe atılmıştır. Çünkü bu yapılan artışlarla özellikle ana tüketim kalemlerindeki zamları karşı karşıya getirdiğinizde yani Türk halkı neredeyse yarı yarıya fakirleşmiştir. Yani ekonominin geldiği nokta budur. Dolayısıyla bunun, bu yaşanan infialin ileride krize, tabii sonrasında kaosa dönüşmemesi için hükümetin çok acil tedbirler alması, bununla alakalı sürdürülebilir önlem paketleri açıklaması gerekmektedir. Çünkü milletin de tabii sabrı, dayanma gücü bir yere kadardır. Bir noktadan sonra bunun sokakta kendini göstermesi de maalesef diğer dış dünyada yaşanan örneklerine de bakıldığında mukadder bir durum. Bu bakımdan e, hükümet çok vakit kaybetmeden